Bunları kimsin? Bunlar benim ID'mi nereden biliyorlar?
Abi bilmiyorum hocam, ne bileyim.
Mehmet Sansar. Ben bu isimleri ilk defa duyuyorum. Ben de şey diye aldım. Hani ikinci dönem belki yeni kayıttır falan filan diye.
Yok hocam.
Neyse. Gereksiz. Neyse güldük, eğlendik. Bitti.
Yaklaşsana. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru. Acayip.
Allah'ın
Erol, hoş geldin biraz. Nasıl?
Mustafa Gökkara bizim sınıfımızda mı?
Evet.
Mustafa. Hocam belki ismini değiştirmişlerdir ama. Şimdi çocuğun da günahını almıyor.
Gökkara ismini bilen birisi. De izinsiz giriyorlar ve en sonunda Mustafa Gökkara bizim öğrencimizmiş. Artık bu bizim öğrencimiz mi değil mi diyerek almaya başladım. Mustafa Gökkara bizim öğrencimiz mi dedim. Evet bizim öğrencimiz. Görüntüler Mustafa'dan da gelmeye başladı. I. Is it singular or plural? Jack and I. Madem bu kadar komik olduğunu düşünüyorsun.
Hocam bir saniye.
Madem bu kadar komik olduğunu düşünüyorsun.
Hocam bir saniye, hocam bir saniye. Polemiklik bir durum yok hocam. Tamam bir saniye, sakin olalım. Şimdi video kaydı aldık zaten. Doğru mudur hocam?
Alıyorum şu an.
İsimlerin de bir SS'ini alalım hocam.
Alıyorum.
Aldık hocam. Tamam.
Alıyorum.
Hocam ben
Efendim? Efendim?
Hocam Allahsızım ben.
Sen Allahsız mısın?
Evet, işte bak yazıyor.
Ha, ben de Allahsızım. Adamsın. Anlaşabiliriz.
Memnun oldum. Ne taraftasınız hocam?
Ben de memnun.
Gelelim.
Ben de memnun oldum. Şimdi şunu yapıyoruz. Şunu yapıyoruz.
Evet.
Hocam sıkıntı yok.
Evet.
Dersi isterseniz kesebilirsiniz hocam. Şu Allah Şu Allahsız arkadaşımızla IP numarasından iletişimini hocam videoyu aldık değil mi?
Allah'a emanetsiniz o zaman. Evet.
Ben veriyorum. Yazın hocam. Yazın.
Tamam ben yazdım zaten. Sıkıntı yok. Sen hocam videoyu aldın mı?
Yazın, söylüyorum.
Alıyorum.
Hocam, ha, videoyu alıyorsun değil mi hocam? Tamam. IP adreslerinden şu arkadaşlarla görüşelim. Ders iptal. Allahsız kardeşim.
Efendim abi.
Ha, sen çok düzgün bir hareket yapıyorsun şu anda. Dersi baltalıyorsun. Düzgün bir hareket yapıyorsun şu anda. Muhtemelen zaten bizim öğrencimiz zaten değilsin. Zaten bizim öğrencimiz de olamazdın yani. Öyle bir durumunda olamazdın senin.
Evet.
Tamam, bravo sana. Tebrik ediyorum seni. Tamam mı? Tamam mı? Hayatında da başarılar, hayatında da başarılar diliyorum Allahsız.
Çok çok teşekkür ederim.
Tamam mı? Görüşürüz bakalım. Hocam kapatabilirsiniz. Arkadaşlar Arkadaşlar ders IP'lerini, ders şeylerini
Allah'a emanetsiniz.
Yarim yarim çok mu sevdin yarim yarim.
Kardeşine veriyor. Yani yarı yarıya. Yani 5 lira tüketiyorsa 2,5 2,5. Tamam, kim o? Kim yaptı? Çocuklar ben kaçıncı söylemen lazım? Bir daha dersi bölmeyin bak. Yazmayın. Handan 200 TL'yi 40 günde tüketmiştir. Tüketmiştir. O zaman günlük ne kadar düşer? 200 bölü 40'tan 5 TL günde tüketmiş. Bir miktar parayı harcıyor, bir miktar parayı kardeşi Zeynep'e veriyor. O zaman yarı yarıya 2,5 TL harcamakta. Ali atıyorum seni dersten. Tamam. Neredesin sen? Bekle. Çabuk sil onu. Ben Türkçe konuşuyorum değil mi çocuklar? Ve 8. sınıf olmuşsunuz. Ona göre 2,5 TL harcamakta. 2,5 TL kardeşine vermektedir. Şimdi T gün sonra eşit olmasını istiyorum. T gün sonra T gün sonra çocuklar yazmazsanız sevinirim. Sıkıntı çıkarmayın. Sonra sonu kötü olacak bak. 200 lira parayı her gün 5 lira gidiyor. Yani 5 lira T günde 5 lira gidiyorsa 5T. Yani 200 liradan eksilecek. 200 eksi 5T. Kardeşinin parası 140'ta her gün 2,5 TL artıyor kardeşin parası. 2,5 T oluyor. Her gün 2,5 ise T günde 2,5 çarpı T olur. Sonra her 200'ün yanına 140 atarız. 5T karşıya artı olarak 2,5 T. Kim o Ali? Dur. Dur bakayım. Hemen bulacağım ben. 2,5 TL harcamakta. 2,5 TL kardeşine vermektedir. Burayı silelim. O zaman şöyle yapacaktık. 200'den 140 çıktı. 60. Başlangıçta 80 TL var. Başlangıçta 80 TL var. Başlangıçta 80 TL vardır. Başlangıçta. Başlangıçta. Buradan 35 kaldı. 28 günde biriktiriyor. Bir gün daha 35 TL biriktirmesi gerektiği için 29 gün. Var mı problem? Çocuklar lütfen yazmazsanız çok mutlu olurum. Şimdi bir tane de mum sorusu çözeceğim. <clears throat> Allah'ım ya Rabbim ya. Var ya. Bak çocuklar, dersle alakası olmayanlar lütfen dersten çıkarsa sevinirim. Eğer ben denk getirirsem ömür boyu memur falan hiçbir şey olamaz. Son uyarım bak. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl şu şeyi bulayım da en azından yani son soru gerçekten mantıklı. Ali mis göstereceğim. Senin yaşın 12, ben göstereceğim ben sana. Bekle dur. Ha, seni bulacağım, dersten atacağım. Ben böyle bir şey görmedim ya. Nasıl atılıyor? Dur. Efendim. Ben bilmem. Açma. Ha, numaranı da buldum. Çok güzel aradığına göre. Bittin sen. Dersten çıkıyorum, böyle bir şey görmedim. Ne yaparsanız yapın ya. Vallahi diyorum. Heh, tamam. Tamam. Siler misin? Kim yapıyorsa. Dersi kapatacağım bak. Çocuklar sakin. Ne oluyor ya?
Ne oldu? Kimsin? Dur bakayım kim yapıyor bunu ya? İşte. Çocuklar derse mi geldiniz, eğlenceye mi geldiniz? Çıksın bak atacağım. Kim yapıyorsa çok kötü olacak bak. Her şey iyi giderken kim bu ya? Ne oluyor ya? Kim yapıyor bunu ya? Kalem dur. Ayarlardan. İlk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Kimsin sen ya? Kapatıyorum ben dersi. Cidden saçmaladık.